Değerli izleyiciler, Bir Konu Bir Konuk programımızın ikinci bölümünde bitkisel yemeklik yağlarla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Bir önceki bölümde insan sağlığı açısından yağın önemi, yağların türleri ve kaynakları, dünyada bitkisel yağ üretimi ile ilgili bazı bilgiler paylaştık. İkinci bölümümüzde ise ben şöyle bir soru sormak istiyorum Ahmet Hocam size.
Tabii ki.
Biz Türkiye olarak bu resmin neresindeyiz? Yağ üretimi ve tüketimi boyutunda nerelerdeyiz?
Şimdi bunun için önce de bizim kişi bazında yılda ne kadar yağ tükettiğimize bir bakalım. İstatistiksel veriler bazında kişi başı tüketim toplamda 23 kilograma tekabül etmektedir. Bunun dağılımına baktığımız zaman slide 1'de de görüleceği üzere tereyağı tüketimi kişi başı yılda 1 kilogram iken zeytinyağı 2 kilogram civarında, 1,5-2 kilogram arası. Sıvı yağ tüketimi 13 kilogram kişi yıl bazında, margarin tüketimi ise 7 kilogram civarındadır. Bunun toplamı da 23 kilograma tekabül eder kişi başı yıl. Şimdi şu söylenebilir, ya bu kadar yağ biz almıyoruz, tüketmiyoruz diyebilirsiniz ama bu ev içi ve ev dışı tüketimin toplamına eşit. Yani sizin evinize satın almış olduğunuz yağlar artı bir de dış tüketim olarak bizim tabir ettiğimiz restoranlar, kafeler, işte bunun dışında sizin bir şekilde almış olduğunuz, atıyorum bir pizza da paketli hazır gıdalar dahil.
Paketli hazır gıdalardakiler de.
Ayrıca mesela <laughs> bisküvi alıyorsunuz. Bisküvide kullanılan yağ veya çikolatada kullanılan yağ, bütün gıda sektöründe kullanılan dış tüketim diye adlandırdığımız yağlarla iç tüketim için alınan yağların toplamının kişi başına olan miktarlarını veriyor burada.
Evet.
Ve 23 kilogram. Buradan hareketle baktığımızda Türkiye'nin mevcut nüfusuna göre 2 milyon ton yağ ihtiyacı var. Herhangi bir sıkıntı yaşamaması için yağ açısından.
Şimdi bu tabloya da bir şey görüyoruz. 13 kilogram kişi başı sıvı yağ tüketimi var.
Sıvı yağ.
Bunun %85'ini ayçiçek yağı oluşturmaktadır. Ayçiçek yağının ne kadar önemli olduğunu burada tekrar görmüş oluyoruz. Şimdi bir sonraki tabloya bakalım. Biz peki bu kadar önemli olan ayçiçek yağını ve diğer sıvı yağları ülkemizde ne kadar üretiyoruz? Bu yağlı tohumlardan elde ediliyor sonuç itibariyle bitkisel yağlar. Dolayısıyla önce bir tohum miktarlarına bakalım ülkemizde üretilen. Toplamdaki üretim miktarı 2 milyon 565 bin ton. Bunun en büyük kısmını 1 milyon 350 bin ton ayçiçek. Daha sonra çiğit 914 bin ton ve kolza 90, mısır özü 80 bin ton, aspir 11 bin ton, soya fasulyesi de 120 bin ton civarında. Şimdi burada ayçiçek dışındaki diğer ürünlere baktığımız zaman genelde bizim farklı amaçlı ürettiğimiz tohumlardan elde edilen yağları oluşturuyor. Şimdi ayçiçek tohumu yağlık tohum olarak ekimi yapılır ve oradan yağ elde etme amaçlıdır. Yağ alındıktan sonra geriye kalan kısım ise hayvan yemi olarak, küspe olarak kullanılır. Ama mesela çiğit yağ bitkisi olarak ekilmez. Aslında çiğitin pamuk elyafı için ekilir ve elyafı alındıktan sonra geriye kalan çiğitteki yağ bir yan üründür ve o elde edilir. Ayrıca ayçiçek yağında, ayçiçek tohumunda daha doğrusu %40-45 arasında yağ var iken mesela çiğitte %16'lar seviyesindedir. Kanola önemli bir bitkidir. Ve 90 bin ton sadece üretilmektedir. Buradaki yağ da, bu bitkideki yağ da ayçiçekte olduğu gibi %40-45 arasındadır. Önemli bir bitkidir. Şimdi burayla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Aslında 1985'li yıllarda kanola veya kolza diyelim, kanola ismi daha sonra konuldu. Kolza özellikle Trakya bölgesinde yoğun miktarda ekiliyordu ve bundan elde edilen yağ da margarin sektöründe ve ayrıca sıvı yağ olarak da tüketiliyordu.
Fakat o tarihlerde kolza yağında erusik asitin %5 üzerinde olduğu tespit edildi ve bunun da özellikle kalp sağlığı açısından zararlı olduğu ortaya çıkınca bilimsel araştırmalarda kolza yağının kullanımı o yıllarda margarin sektöründe ve sıvı yağ tüketim sektöründe durdu büyük oranda. Durunca tabii çiftçiler de bunu ekmemeye başladı ve dolayısıyla çok önemli olan bir yağlı tohum bitkisi bu nedenden dolayı ekimi durduruldu o tarihlerde. Fakat 2000'li yıllara doğru gelirken Kanada'da kolzada yeni tohumla ilgili ıslah çalışmaları yapıldı ve içerisindeki erusik asit oranı sıfırlandı. Bu tohum ıslah çalışmalarında erusik asit sıfırlanınca orada geliştirildiği için Kanada'da ismi kanola olarak bu defa bütün dünyada bilinir hale geldi ve şu anda ayçiçekten daha fazla ekimi yapılmaktadır. Yani ayçiçekten yağ 21 milyon tonlar civarında yıllık bazda dünya genelinde elde edilirken 2021 rakamlarına göre kanola 27 milyon tonla ayçiçeğinde üzerinde bir miktarı oluşturmaktadır. Ülkemizde önemli bir alternatif olabilir ayçiçek yağına. Fakat şu anda gördüğünüz gibi çok çok düşük miktarlarda ekilmektedir. Mısır özü de aynı şekilde aslında bir yan ürün olarak mısır özü yağı çıkmaktadır. Mısırın da ekilme amacı nişasta amaçlıdır. Glukoz şurubu da ayrıca elde edilir bildiğiniz üzere. Mısır özü yağı da çok az elde ediliyor. Nedeni de %7 civarında yağ vardır.
Yağ içerisinde.
Çok azdır. Bundan dolayı da bir yan ürün olarak tüketime sunulmaktadır. Soya fasulyesi ise bununla ilgili de çok yoğun aslında yani ekiminin arttırılması konusunda uğraşlar verildi. Yine 2000'li yıllar öncesinde. Fakat tüketiciler soya yağını bir türlü benimsemedi. Nedeni de şu, soya yağı mutfakta hanımlar tarafından veya beyler tarafından ısıtma amaçlı 140 derecelere geldiği zaman, ısıtıldığı zaman fishy flavor dediğimiz bir balık yağı kokusu salgılamakta. Bu da tüketiciler tarafından benimsenmediği için bu soya yağı da bir şekilde istenilen seviyede tüketilmemeye başlandı. Dolayısıyla bu tabloda biz ayçiçek yağını hep ön planda tuttuk.
Başı çekiyor.
Bundan dolayı da ayçiçek önemli bir sıvı yağ tüketimi olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bir sonraki tabloya bakacak olursak ayçiçek yağı üretimi 1 milyon 350 bin ton dedik. Bunun ağırlıklı olarak üretim noktaları Trakya bölgesi, Orta Anadolu, Karadeniz, Çukurova, Güney Marmara ve diğer bölgeler ama ağırlıklı olarak Trakya bölgesinde ekilmektedir.
Hı hı.
Son yıllarda Çukurova bölgesinde de ayçiçek üretimi artmıştır.
Arttı.
Hatta mesela Trakya bölgesinde hasatlar Ağustos-Eylül ayında yapılırken ülke Adana ve çevresinde Çukurova bölgesinde hava şartlarından dolayı hasat daha erken Temmuz ayı içerisinde yapılmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Bu da Çukurova bölgesi için bir avantaj bitki olarak karşımıza çıkmaktadır.
Ülkemiz için de aynı zamanda tek bir döneme yığılmıyor, değil mi? Yani işte Temmuz'da daha erken Çukurova'dan, daha ilerleyen de Trakya'dan.
Hayır, hayır yani daha sonra tabii ki evet.
Bu da bir avantaj aslında bizim ülkemiz için.
Trakya tabii ki bu da bir avantaj. Evet, tabii ki Çukurova bölgesinde ve bazı bölgelerde birden fazla ürün ekme imkanını da beraberinde getiriyor tabii.
Bir sezonu olmuş oluyor böylelikle.
Evet, şimdi ayçiçek yağı buradaki 1 milyon 350 bin ton üzerinden baktığımız zaman %41 civarında net yağ elde ettiğimizi düşünelim. 550 bin ton bizim bir üretimimiz söz konusu. Fiili olarak ülkemizin ihtiyacı ne kadar dediğimiz zaman o 13 kilogram kişi başı yıl demiştik. Bunun %85'i ayçiçek demiştik.
Ayçiçek yağı.
Onun üzerinden yapılan nüfus bazındaki hesaplamalarda 950 bin ton bizim yağ ihtiyacımız söz konusu. Üretim 550 olunca 400 bin ton net nette bizim sadece kendi ülke ihtiyacımız için ithalata ihtiyaç var. Tabii ki bir kısım da ihracat yapıldığı için bu ithalat rakamları artmaktadır ki daha önceki söyleşimizde söylediğim gibi geçen yıl 870 bin ton civarında ithalat yapılmıştı. Bunun bir kısmı da ihracat içindi, bir kısmı da iç tüketim içindi. Şimdi bir sonraki slayta baktığımız zaman Türkiye'de toplam yağ tohumu rakamını vermiştik. 2,5 ile 2,8 milyon ton arasında.
Burada bizim üretimimiz 1.3-1.4 milyon ton ayçiçek yağı iken aslında bizim ihtiyaç duyduğumuz 2,5-3 milyon ton ayçiçek tohumu.
Evet.
Yani bizim mevcut ekim alanlarımızı en az ikiye katlamamız söz konusu. Çünkü Türkiye'deki ayçiçek yağ tüketimi toplam sıvı yağ tüketiminin %85'ine tekabül ediyor. Şimdi palm yağları tabii ki ülkemizde üretilmiyor. Özellikle margarin sektöründe yoğun olarak kullanılan bir yağ. Bunu da hesapladığımızda ayrıca soya tohumu da yeterince üretilmiyor. Genel olarak soya tohumu da yem sanayinde yüksek protein içeriği nedeniyle kullanılmaktadır yoğun olarak. Bunu artı ayçiçek tohumu ve ayçiçek yağını da toplam olarak hesapladığımızda ülkemizdeki mevcut yağ ve yağlı tohum ihtiyacının %75'i ithalatla karşılanmaktadır. Yani dışa bağımlılığımız
Artıyor.
büyük oranda artmaktadır.
Maalesef.
Şimdi bir de bunun parasal değerlerine baktığımız zaman Türkiye bu ithalat için toplamda 3 ile 3,5 milyar dolar para ödemektedir. Bunun bir kısmını özellikle rafine edilmiş paketli yağlar bazında ihraç etmektedir. Bunları da düştüğümüz zaman yani Türkiye 2,5 ile 3 milyar dolar civarında bir cari açık vermektedir. Sadece yağlı tohum ve türevleri ile alakalı. Bizim toplam ithalat kalemlerine baktığımız zaman ilk 10'a giriyor maalesef yağlı tohum ve türevleri ithalatı. Bu tabloda da gördüğünüz gibi işte petrol, makina, demir çelik, kimyasal vesairelerden sonra bir 8. 9. sırada yağlı tohum ve türevlerinin en büyük kalemlerden biri olduğunu görmekteyiz. Evet.
Ahmet Hocam, ben şunu sormak istiyorum.
Tabii ki.
Yağ üretiminde tohumlardan bahsettik. Tohumlardan elde edildiğini söyledik. Peki biz ülke olarak yağlı tohum işleme tesisi açısından ne durumdayız? Yeterli tesisimiz var mı? Kapasitelerimiz yeterli mi? Bunların kapasite kullanım oranları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi Ülkemizdeki yağlı tohum işleme tesislerine baktığımız zaman 150'nin üzerinde yağlı tohum işleme tesisi mevcut. Ülke genelinde birçok farklı bölgelerde. Bunların toplam kapasiteleri 12 milyon tonun üzerinde. Ve bunların hepsi de son derece modern tesisler. Özellikle son yıllarda yapılanlar çağın teknolojisine uygun olarak çok modern tesisler. Bunların 12 milyon tonluk yıllık kapasitenin maalesef ki sadece %50'si kullanılmaktadır. Yani tesisler %50 kapasiteyle çalışmaktadırlar. Aynı şey rafine tesisleri için de geçerli. Yani ülkemizde de yine 6 milyon ton üzerinde bir kapasiteye sahip rafine tesisleri var. Bunlar da son derece teknolojik açıdan iyi tesisler. Ve burada da kapasite kullanımı sadece %60'lar seviyesinde. Bunun da nedeni biraz önce de izah ettiğim gibi ithal ettiğimiz ayçiçek yağının bir kısmını ambalajlı olarak ihraç etmekteyiz. O da rafine tesislerindeki kapasite kullanımını biraz olsun yükseltmektedir. Yani sonuç itibariyle bizim elimizde bir değer var ve bu değerler maalesef sadece %50, %60 civarında ülke ekonomisine değer katmaktadır. Diğer kısmı atıl olarak durmaktadır.
Ahmet Hocam, bir sorum daha olacak.
Tabii ki.
Az önce sektörde ham maddenin yetersiz olduğundan bahsettik ve bu açığı karşılamak amaçlı da yurt dışından biz ham madde ithal ediyoruz büyük oranda.
Evet. Hı hı.
Bunu rakamlarla gördük. Peki bu açık nasıl giderilebilir? Siz uzun yıllardır bu sektörün içindesiniz. Değerli tecrübeleriniz var. Öngörünüz nedir acaba? Neler yapılmalı?
Yani aslında bu sadece benim öngörüm değil, sanayinin yıllardır bir şekilde gündeme getirdiği, yani herkes tarafından bilinen bir gerçek var. O da nedir? Yani ülkemizdeki tarımla ilgili ekim alanlarının sadece %4'ü yağlı tohumlar için ayrılmaktadır.
Çok düşük.
Şimdi bu veriler, istatistiksel veriler, resmi rakamlar. Şimdi Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman Bu rakamlar %30'lar seviyesinde. Yani tarım ekim alanlarının %30'u yağlı tohumlara ayrılmaktadır. Tabii ki bu %30'lar seviyesi biraz da fazla üretimin %40'lar seviyesinde ihracatında beraberinde getiriyor. Ama bizim ülkemize dönecek olursak, bizim ülkemizde mevcut ekim alanlarının, tarım alanlarının %15 civarında bitkisel yağlı tohumlar için ayrılması durumunda biz o zaman kendi kendimize yeter bir ülke haline geleceğiz. Biraz önce vermiş olduğum rakamlar vardı. 3-3,5 milyar dolar cari açık. O zaman bu cari açık ortadan kalkacak birincisi. İkincisi atıl kapasiteyle çalışan fabrikalardan bahsettik. %50, %60 kapasiteyle. Bunlar full kapasite çalışacak. Verimlilik artacak, artı istihdam yaratılacak ve ülkemiz şu anda dışa %75 oranında bağlıyken tamamen bu dışa bağımlılık da ortadan kalkmış olacak. Yani bizim ülkemiz aslında yağlı tohumları üretmeye çok uygun bir ülke iklimsel olarak. Sadece palm bitkisi ve Hindistan cevizi dışındaki diğer tüm yağlı tohumları kışlık ve yazlık olarak üretme imkanına sahibiz. Maalesef bu yeterince değerlendirilmiyor.
Ahmet Hocam çok teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim.
Ülkemiz değerli bir tarım ülkesi.
Evet.
Umarız bu dışa bağımlılıktan kurtuluruz. Kendi yağımızı kendimiz üretiriz diyelim.
İnşallah. Bekliyoruz. Uzun yıllardır 1985 yılında ben bu yağ sektörüne girdim. Bitkisel yemeklik yağ sektörüne ve o yıldan bu tarafa baktığım zaman ithalata bağımlılık maalesef arttı. Umarım bu kriz bize bir ders vermiş olur. Rusya ve Ukrayna arasındaki bu kriz, savaş, biz kendimizi biraz toparlar, elimizdeki değerlerin kıymetini biliriz.
Çalışacağız ve üreteceğiz ülke olarak.
İnşallah. İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim, memnuniyetle.
Değerli izleyiciler, Bir Konu Bir Konuk programımızın ikinci bölümünün bitkisel yemeklik yağlarla ilgili konumuzun ikinci bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.